Cimbom Talk'tan herkese merhabalar, herkese iyi geceler. Alanyaspor Galatasaray maçının ardından yeni bir videoyla sizdeyiz. Maçın değerlendirmesini yapacağız. E, hakemin bitiş düdüğüyle biten eziyetimizin, e, sona eren eziyetimizin değerlendirmesini yapacağız. Galatasaray Okan Buruk'la bir maç daha eziyetle e, bitirdi. Yani taraftarlarına geçen videoda söylemiştim. E, tırnaklarımızı kemirerek izliyoruz maçları diye. Yine benzer bir şekilde maçı izledik. E, maçı tamamladık. E, videoya başlayacağız hemen. Tabii ki başlamadan önce e, kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Hemen maçla ilgili değerlendirmelerimizi e, yapmaya başlayalım diyelim. E, Galatasaray bir sıfır kazandı Icardi'nin golüyle. E, şimdi hazır Icardi demişken de biraz Icardi'den bahsetmek, bahsetmeden olmaz. Icardi ile ilgili bir kamyon laf söyledik daha önceki videolarda. E, ben çok eleştirdim. E, şöyle Icardi'nin oynatılması. Aslında burada Icardi'nin hiçbir suçu yok. E, ben Icardi'nin bir suçu olduğunu düşünmüyorum. Suçlunun Okan Buruk olduğu aşikar zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Bazıları söylemeye çekiniyor ya da tükürdüğünü yalamak mı istemiyor bilmiyorum ama Icardi gibi bir adamı kendi istiyor diye kendi karar veriyor ne kadar oynayacağına demiştik. Icardi gibi bir adamı ne kadar çabalasa da riske etmek, hele ki Osimhen'in sakatlıktan yeni döneceği, dönmeye başladığı bir e, düzende Icardi'yi bu kadar riske etmek gerçekten akıl, akıl kârı değil. E, Icardi ile ilgili şunu söyle, söyleyeyim. Dediğim gibi hakkını verelim. Nasıl eleştirdiysek. Hani Okan Buruk için de bu geçerli. Icardi için de bu geçerli. Biz kötüyken, e, kötü oynarken ya da kötü oynatırken hoca eleştiriyorduk ama iyiyken de övüyorduk. Bunu her zaman e, söyledik. Burada Icardi ile ilgili şunu dediğim gibi hatırlatmam, şunu tekrar hakkını vermem lazım. Sahada bugün e, yani yapabildikleri kadarıyla, yani vücudunun el verdiği kadarıyla Icardi gerçekten tek isteyen, en çok çabalayan oyunculardan biriydi ki hani golü atmasının dışında e, kendini gerçekten çok zorladı ki doksan dakika sahada kaldı. Ben artık yetmişten sonra falan Osimhen girer, Icardi çıkar diyordum ama e, Icardi'yi yine çıkaramadı. Okan Buruk'un bir de böyle bir durum var. Icardi bana kızar falan diye mi korkuyor bilmiyorum ama Icardi'yi çıkarmaya Okan Buruk'un maçası yemiyor. Yani bunu artık e, herhalde kör olan insan da görürdü. Metin Şentürk bile görürdü bunu yani. E, bunun dışında Icardi'ye hakkını verdik dediğim gibi. E, ama hani şöyle bir şey var. E, istatistik var. Ekrana onu da vereyim. Galatasaray özellikle yetmiş dördüncü dakika, yetmiş beşinci dakikadan itibaren bu son yani değişiklikler, Osimhen, işte Metehan değişikliğinden sonra Galatasaray'ın istatistikleri, Galatasaray hiç gol beklentisi üretemiyor, şut çekemiyor. Ee, hani Kaleye gidemiyor. Toplu oynama da inanılmaz seksen dörde on altı. Hani rakibi topa verme olayını da Okan Buruk herhalde yanlış anlamış. Hani bunu da e, net bir şekilde görmek lazım. Yani hakemin bitiş düdüğüyle dediğim gibi şu sırtımızda sanki bir ben doksan dakika boyunca bir buzdolabı taşıdım. Onu e, yere koyduk, indirdik, bir soluklandık. Okan Buruk yine yordu yani bizi. E, hani şimdi öyle diyeceğiz, böyle diyeceğiz. Yok nemdi, Liverpool maçı akıllarındaydı oyuncunun. İşte zemin şöyleydi, hava çok kötüydü. Torreira'ya da geçmiş olsun. Hani bir e, baygınlık geçirmiş, fenalık geçirmiş. Okan Buruk söyledi. E, ama hani bunlar işte yok sıcak havaydı, Liverpool maçında aklımız vardı, iki maça birden hazırlandık falan dedi hoca. Bunlar bahane değil abi. üç yüz milyonluk takım kuruyorsun. E, bu takım Alanya deplasmanında böyle oynayamaz. Al-, yani bu deplasmanı bile rahat izleyemiyoruz. Hani tamam Alanya gelir gider pozisyon yapar. E, pozisyon bulur, pozisyona girer ama sen de bir şeyler gösterirsin. Yani biz golde bile Singo'nun bireysel çabasıyla hani golü attık. Yani bu artık bıkmadık mı bilmiyorum ya. Galatasaray taraftarı özellikle bu Okan Buruk'u e, savunan arkadaşlar, Okan Buruk'u eleştiri getirmeye getirmekten imtina eden arkadaşlar. Oğlum yorulmadınız mı siz ya? Artık iki kelime edin. Merak etmeyin, başınıza bir şey gelmez. Yani Galatasaray'dır burası. Eleştiri olur. E, geçmişle yaşanmaz. Hoca üç sene şampiyon yaptı. Şampiyon yaparken iyi olduğu zamanlar nasıl övdüysek ya işte geçmişte hatırası var. Şu an kötü oynasa da biz kötü demeyelim diye e, saçma sapan bir fikrimiz de yok. Yani düşünün maçın en iyisi üçlünün işte sol stoperi olan e, ya da kaleci zaten Uğurcan maçın adamı ya da kilolu diye eleştirdiğimiz, yani eleştirilen Icardi. Biz de eleştirdik ama hani bu adamlar maçın en iyisi ise yok Sane yok ortada, Barış Alper yok ortada, Gabriel Sara ortada yok. Hani Torreira zaten sakatlanıp çıktı. Yani Şalai'den verim aldığın yer sağ bekte. Adamı öyle bir sistemde oynatıyorsun ki e, saçma sapan bir verim alamıyorsun. Saçma sapan bir boyuta geliyor olay. E, bunun dışında hani e, şöyle bir şey de söz konusu. Okan Buruk oyuncu değişikliklerinde o kadar yani yanlış yapıyor ve bu yanlışında o kadar ısrar ediyor ki bence doğru yaptığını düşünüyor. Bir şeyler denedik olmadı vesaire diyor. Yani sen en son Mete Han'ı oyuna soktuktan sonra sağ kanada Osimhen'i aldın bir ara. Osimhen zaten bu duruma bence sinirlendi. Sonra Osimhen ortaya doğru hareket edince o koridor bomboş kaldı. Metehan'ın oradan biz üç dört tane pozisyon verdik ve derin atılan toplar. Yani Metehan'ın e, pozisyon almasındaki sıkıntıyı da burada görmüş olduk. E, Arda Ünyay mesela bu maçta niye yok? Onu ayrı bir konuşmak lazım ama sen bütün oyuncu değişikliklerinde takımı çorbaya çeviriyorsun. Ondan sonra ya biz ben bir on dakika falan ekrana bakıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Kim nerede oynuyor? Yani biz nasıl bir dizilişe geçtik? Üçlü mü, beşli mi, altılı mı falan oynuyor. Yani inanılmaz saçma, inanılmaz anlamsız, kendisinin bile anlam veremediği böyle bir oyuncu çorbası haline getiriyor. Mesela e, Osimhen girene kadar Icardi ile e, şey vardı, Sane vardı sadece hücumdu. Biz geriye kalan kaleci hariç sekiz kişi, sekiz tane işte savunma, orta saha falan oynuyoruz ve kaleye gidemedik. Az önce istatistikleri de gördünüz zaten. Hani buradan e, Liverpool maçında hani şey diyorlar ya, Liverpool maçında ne olacak korkuyoruz. Abi Liverpool'u geç. Galatasaray böyle giderse Beşiktaş falan işte Göztepe Möztepe oynayacaksın. Bu takımlar senin içinden geçer. Yani bugün biz şansa dört bir beş bir falan kaybedebilirdik bu maçı. Şans da demeyeyim tabii, Uğurcan'ın hakkını vermek lazım ama yani Uğurcan'ın bu performansı sayesinde bu maçtan galip geldik. Ya her ne kadar e, kötü de oynasam bir sıfır galibiyet önemlidir. Normalde bunu deyip geçmemiz lazım ama diyemiyoruz işte. Çünkü Okan Buruk Galatasaray'ı hiçbir şekilde umut vermiyor. Okan Buruk hiçbir şekilde umut vermiyor. Okan Buruk yaptığı yanlışlarda o kadar ısrarcı, inatçı bir adam ki hani etrafındaki insanları da ben dinlediğini düşünmüyorum. Çünkü büyük hocalar her zaman etrafına e, iyi insan, iyi kaliteli e, hocaları, kaliteli yardımcıları toplar. Onların e, söylediklerini bir şekilde maç içerisinde hayata geçirir ama Okan Buruk kötü giden bir maça hiçbir şekilde dokunarak kazandırdığını ben görmedim. Galatasaray bugüne kadar üç yıllık şampiyonluk içerisinde hep oyuncuların bireysel performansları, bireysel yetenekleri ve e, o oyuncuların işte ekstra istemesiyle kazandı. Okan Buruk'un taktiksel olarak ben hiçbir şekilde yeterli bir hoca olduğunu düşünmüyorum. Hani oyuncular seviyor. Burada insan ilişkileriyle ilgili e, bazı konularda gerçekten iyi olabilir. Bunun tam olarak içerisini bilmeden, oyuncularla diyaloğunu bilmeden söyleyemeyiz ama futbol anlamında yani bir ön alan baskısı yaptırıyordu. Ön alan baskısını da artık yapamıyor takım. Onun dışında hani Okan Buruk'un taktiksel olarak herhangi bir şekilde Galatasaray seviyesinde, Avrupa seviyesinde zaten yok ama Galatasaray seviyesinde de artık geriye gittiğini görüyoruz. Çünkü gelen oyuncuların da biz mesela Singo bugün harika oynadı. Acaba bir ay sonra Singo da düşer mi diye korkmaya başladık. Gabriel Sara'nın hali ortada. Lemina'nın hali ortada. Hadi Lemina'nın yaşı var. Torreira zaten düşüyor. Yani Galatasaray'a gelip böyle performansını arttıran bir oyuncu yok. Alttan çıkan dördüncü yılın bu sene. Alttan çıkan bir tane genç oyuncun yok. Arda Ünyay'ı kadroya almıyorsun. Beğenmediğiniz Mourinho, Yusuf Akçiçek'i sekiz on maç oynattı. Bak Fenerbahçe yirmi milyona sattı. Yani Okan Buruk böyle şeylere hani maçası da sıkmıyor. Şimdi ağzımı bozmayayım ama böyle oyuncuları bir şekilde risk. Yani geçen Konya maçında üç sıfır olmuş. Yusuf e, var dedik orada. Mesela Arda Ünyay vardı. Niye sokmuyorsun abi bu oyuncuları? Kaan'ı, Berkan'ı sokuyorsun. Ha, Kaan bugün nerede? Ağrısı vardı, oynamadı. Her maç zaten birilerinin ağrısı var. Ben artık bunun da bahane olduğunu düşünüyorum. Oynamayan oyuncuya ağrısı var diyor. Hani şey yapıyor, bahane buluyor. Ben sakatlık falan olduğunu düşünmüyorum Yunus'la ikisinin. Dinlendirecekti işte güya. Tepki çekmemek için baskıdan dolayı ağrısı var falan numarası çekiyor.
Ee, yani Okan Buruk'la ilgili konuşacak çok fazla şey yok aslında. Hani bunları her maç söylüyoruz ama her maç olmaya devam ediyor. Her maç aynı şeyi bize yaşatmaya devam ediyor. Ben burada Sané'ye bir parantez açmak istiyorum. Ee, Sané abi Galatasaray'da artık hani ben bilmiyorum sonradan toparlar mı olur mu ama oyunun içerisinde yok. Yani birkaç tane pozisyon var maçın içerisinde. Ya, takım arkadaşı geliyor, Şalay geliyor, e, topla geliyor driplingle. Singo geliyor driplingle. Öyle bekliyor, duruyor. Herhangi bir hareketlenme, koşma, boşluğa koşu atma. Bu kadar hareketsiz bir Sané görmedik biz. Yani bu adamı tanımıyor olsak lan nereden buldunuz bunu? Cuesta mesela böyleydi. Nereden buldunuz bunu dedik. Buna da hani öyle diyeceğiz ama bu adamın yaptıkları bu kadar geriye gidemez. Bunun ben tamamen motivasyonla oyunun içine kendini vermesiyle bir de hocanın onu uyarmamasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ya hoca dediğin artık uyaracak. Abi koşu at. Bu kadar bırakma oyunu. Kaç topta topu kaptırıyor. Yürüyerek geri dönüyor. Yani ellerini dizlerine koyuyor. Böyle dinleniyor falan. Abi halı sahada ben yapıyorum bunu. Ben kırk yaşında adamım. Yani spor geçmişi bir on beş yirmi yıldır spor yapmıyorum. Ben yapayım da sen yapma bir zahmet ya. Yapıyorsan da bir sonraki maçta artık bence yeterince müsamaha gösterildi, taviz verildi Sané'ye. Sané'nin artık ben Liverpool maçında yedek oturması gerektiğini düşünüyorum. Ee, hani Barış'la Yunus oynasın. Barış da istemeye istemeye artık diyoruz ama Şalai'nin ben hücum performansını maalesef vasat buluyorum. Ee, bunun dışında Icardi'den bahsettik. Bir de e, Singo'dan bahsetmeden olmaz tabii ki. Hani yaptığı asist de müthiş bireysel performansı yine tabii ki. Çünkü bizi oraya sokmuyordu Alanya. Singo gibi bir oyuncuyla ilgili tek korktuğum şey hani tek geriye düşmesi. Yani Galatasaray'da Okan Buruk idmanını yedikten sonra oyuncuların halini biliyoruz. Singo'nun tabii ki doğal bir hani fitness durumu var. Yani bir doğal bir fizik durumu var. Ee, onun da çok geriye gideceğini düşünmüyorum ama yine şu an olduğu seviyeden geriye düşerse, aşağı düşerse de hiç şaşırmam. E, tabii ki hani Uğurcan'a da e, bir şey söylemezsek olmaz. Hakkını yemiş oluruz. Galatasaray için Uğurcan transferi. Uğurcan şu anda aldığı paranın, daha doğrusu kendisine verilen paranın artık gerçekten Galatasaraylı olduğu bir kısmını da hak ettiğini gösterdi. Performans olarak hani Ederson diyorduk biz ama Ederson'un şu anki performansıyla Uğurcan'ı kıyasladığımızda yanına bile yaklaşmaz. Uğurcan bu özgüvene ihtiyacı vardı özellikle Liverpool maçı öncesi. E, bu onun için çok önemliydi. Umarım hani Liverpool maçında tabii ki başka olacak. Yani atmosfer bilmem ne, oyuncular kendini verecek ama oyuncuların bu maç seçme olayı başımıza iş açabilir. Onu geçtim. Her şeyden önce bizim iyi giden bir oyunu da bozan ya da kötü giden bir oyuna dokunamayan, müdahale edemeyen bir hocamız olduğu için Liverpool maçından da maalesef e, beklentim düşük. Yani Galatasaray'ın olduğu yerde umut vardır e, demek lazım aslında ama maalesef Galatasaray'da Okan Buruk var. Yani bizim umutlarımızı e, hiçe sayan, daha doğrusu kendisi o aşık olduğu kafasındaki işte savunma yapacaksam sekiz savunmacı sokayım, gol atacaksam orta sahaları çıkarayım, hücumcu alayım kafasında bir hoca olduğu için çok fazla umudumuz kalmıyor.
E, bunun dışında çok fazla söyleyecek bir şey yok. Umarım Liverpool maçında hani çok kötü bir oyun, yani bugünkü oyunun yanına yaklaşırsak bile, bırak bugünkü oyunu oynarsak zaten başımıza çok büyük işler açılır. Çok kelleler gider. Ama e, bugünkü oyuna hiç unutmamız lazım bugünkü maçı. Oyuncuların kendini tamamen o maça artık vermesini bekleyeceğiz. Ve e, en azından kötü bir skor, iyi bir skoru geçtim. İyi bir skor alırsak hani ballı ekmek kadayıfı ama kötü bir skor olmamasını umacağız. E, videoyu izlediğiniz için şu ana kadar e, teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.